Nişantaşı'na dün uzun namlulu silahlarla, otomatik tabancalarla kurşun yağdırıldı. Ve yine iddialara göre bir organize suç çetesi liderinin kardeşi ve yanındaki adamı öldürüldü.
Felaket bir şeydi.
Çok tehlikeli bir yer.
Nişantaşı'nda herkesin gözleri önünde kırk üç defa ateş ettiler. Yeraltı dünyasının ünlü ismi Sedat Şahin'in kardeşi Vedat Şahin ve korumasını evinin önünde öldürdüler.
Keleş mermilerini görüyorum ben abi. Var burada keleş.
Sedat Şahin ve yanındaki iki kişi dün gece saat yirmi iki sıralarında evden çıktı.
yirmi metre yürüdü.
Herkes e, panik içinde.
İddiaya göre içinde dört kişinin bulunduğu kırmızı renkli bir araba yanlarında durdu. Arabadan bir kişi indi. Uzun namlulu silahı çıkardı ve
o anda kurşun yağmuru başladı. Rastgele ve ardı ardına ateş edildi. İşte o kurşunların isabet ettiği noktaları gösterelim size. Bir tanesini karşıda görüyorsunuz. Aynı camın hemen yanında bir tane daha var. Hemen birkaç metre yanında bir tane daha. Hemen alt kata iniyoruz, bir tane daha. Ancak isabet eden kurşunlar bunlarla da sınırlı değil.
Üç kişiye çok sayıda mermi isabet etti. Sedat Şahin'in kardeşi Vedat Şahin ve Ferdi Topal kaldırıldığı hastanede can verdi. Evren Aydın ağır yaralandı.
Felaket bir şeydi.
İki kişi yerde yatıyordu.
İster istemez tabii ki herkes korkuyor. O ses, o gürültü bizim apartmanımıza isabet etmiş.
Olayın yaşandığı yerin çevresindeki binalar savaş alanı gibiydi.
Uzun namlulu silahlarla yapılan saldırı bir süre devam etti. Sıkılan mermilerden bir tanesi olay yerinin hemen yanındaki işte bu ofisin camına isabet etti. Mermi çift camdan girdi, camı patlattı ve işte bu duvara isabet etti. Duvarı da deldi, oradan da sekti. En son buradan yere düştü.
İçeride birisi de ölebilirdi, yaralanabilirdi de.
Sıkılan mermileri saymak neredeyse imkansız gibi. Bu da hemen yandaki başka bir apartman. Bakın bir mermi de bu apartmanın camına isabet etmiş, camı patlatmış. Apartmanın girişine bakalım. İşte manzara bu. Bir kurşun da buradan girmiş, arkadan çıkmış. Bitmiş mi bitmemiş. Bir tanesi de buraya isabet etmiş. Yine bitmemiş. Bir tanesi de işte bu noktaya çarparak camı çatlatmış.
Saldırı sırasında cadde kalabalıktı. Rastgele sıkılan kurşunlar çok sayıda insana isabet edebilirdi.
Saldırı yaklaşık iki dakika boyunca aralıksız sürdü. Yoğun şekilde devam etti. Çevre binalar, apartmanın dış yüzeyleri zarar gördü ancak sadece dışları da değil. Bakın apartmanın içine girdik ve daire kapısının halini görüyorsunuz. Mermi işte apartmanın içindeki dairenin kapısına dahi isabet etmiş.
Polis saldırının sebebini araştırıyor. Cinayetin iki bin dört yılından beri devam eden organize suç çetesi lideri Sedat Şahin ve Hüseyin Saral arasındaki husumetten kaynaklandığı iddia ediliyor. Bu iki kişi arasındaki hesaplaşma sonucunda son on yılda altı kişi öldü, bir kişi felç oldu, üç kişi yaralandı ve çok sayıda kişi de cezaevine girdi.
Öyle ümit ediyorum ki mesele aydınlanır.